Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Ee, server tanıtım bölüm dörtteyiz. Ee, yeni açılan bir server. Daha yeni açıldı server. Ee, server'a yeni katıldım. Ben de rehberim. Gelin oynayın. Ben de bu serverda belki admin olabilirim. Ee, gelin, e, serverda alımlar var. Herhalde ben bunu yükledikten üç gün önce server açılmış olacak. Çünkü üç gün sonra yükleyeceğim. Hemen warp'lara bakalım. Daha yeni olduğu için az warp var. Warp Ench de Ench. Öldük ya lan. Warp Engine olmuş öyle. Event. Warp Event. Hadi ya. Warp Event de büyük bir mekan arkadaşlar. Buradan fırlatılıyor. Oradan da fırlatılıyor. Aşağı düşüyor işte. Warp e, Faction. Faction'da, Faction'da böyle bir yer arkadaşlar. Ee, güzel bir yere benziyor. Ben sevdim. Warp e, Faction hem ham madde. Ham maddede böyle bir şey. Odun var. Lapis var. Toprak ve kum var. Ve kömür ve redstone var. Warp ham maddeden lapis. Warp lapis de böyle bir yer arkadaşlar. Buradan eşyanızı alın. Şu an benim hiçbir şey olmak, hiçbir şeyim yok ama olacak arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Lapis'te kolay para kazanabilirsiniz. Warp Market'e gidelim şimdi de. Market'e hoş geldiniz. Evet, market de böyle bir arkadaşlar. Daha çok az şey eklendi. Daha az var yani. Ee, burada eşyalar var. Satması üç yüz bir tanesi. Güzel bir para. Warp e, mob spawner. Mob spawner'ı lan yine mi öleceğiz lan? Oha lan. Hemen öldük lan. Warp mob spawner'dan çıkıp ormana gidiyoruz. Ormana doğru yol alalım. Şu şeyin olmasından nefret ediyorum ya, teleport şeysi. Buradan aşağı atlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan geldiğinizde P V P açık zaten buradan sonrasında. Güzel yeşillik bir alan var. İnşallah bu yeşillik alan devam eder böyle.
Ee, Warp ormana gittik. Survival. Warp Survival'a gidelim. Buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz. Buradan sola. Böyle bir mekanımız var. Aşağı atlıyorsunuz ve ölüyorsunuz. Survival olduğu için Warp hmm, neresi var? Warp Survival, Warp Farm Mark'ta. Burada diamond falan kazıyorsunuz arkadaşlar. V I P alımları var. V I P satışları. Alabilirsiniz yani. Warp ormana gittik. Warp Survival'a gittik. Warp yemek. Buradan öldürüp yemeğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu kadar herhalde. Server bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Belki bu kadar olabilir. Server tanıtımları başka da çekmeyebilirim. Çünkü çok çekiyorum. Ee, herkese kolay gelsin. Rehber oldum. Yine ikinci bir rehberim. Başka serverda da rehber olmuştum. Neyse. Ben, e, şimdilik videoyu bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.